Merhaba, bugün size Era JETT tam otomatik pişiriciyi tanıtacağız. Bu pişiricinin adının JETT olmasının e, sebebi hem altta hem üstte rezistansının bulunması. Bugün bir otomatik pişiricide size pirzola ve antrikot pişireceğiz. Pirzolalarımızı ve antrikotlarımızı ben daha önce zeytinyağı, sarımsak, tuz, sevdiğim baharatları ekleyerek marine ettim. Şimdi sebzelerimi doğramak istiyorum. Era JETT ızgara bize iklim koşullarından bağımsız olarak mangal yapma şansı tanır. Evimizden dışarı çıkmamıza gerek yok, mangal yeri bulmamıza gerek yok, iklim koşullarını düşünmemize gerek yok. Tek yapmamız gereken etimizi, sebzelerimizi hazırlayıp isteğimize göre bunları JETT ızgaramızın içerisine dizmek. Izgaranın diğer beslenme çeşitlerinden veya diğer pişirme usullerinden farkı çok sağlıklı olması. Çünkü yağ kullanmıyoruz. Yağ yememesi gerekenler, diyet yapanlar, kilo vermek isteyenler, kolesterol sorunu olanlar bu pişirme tekniğini evde kolaylıkla kullanabilirler. Etlerimizi ızgaramızın içine dizmeden önce ızgaramızın hem döküm plakasının hem de tepsisinin ayrılabileceğini ve yıkanabileceğini göstermek istiyorum. Era JETT ızgaranın en büyük özelliği zaman ayarının olmasıdır. Izgaramıza etleri koymadan önce alt ve üst ısıtıcıları düğmelerini açıyoruz ve yirmi dakikaya ayarlıyoruz. Etleri ve sebzeleri karışık bir şekilde dizmeyi tercih ediyorum. Bunun sebebi etlerin tadının sebzeye, sebzenin tadının da etlere geçmesi ve daha lezzet dolu bir öğün oluşturabilmek. Era JETT ızgaranın pişirme alanı dört kişilik bir ailenin ihtiyacını karşılayacak kadar geniştir. Era JETT ızgara etlerimizi kurutmaz. bir buçuk kilo sadece et koyduğumuzda bir buçuk kilo kadar et koy-, koyabiliriz ama şu an biz sebzelerle karışık olarak pişirdiğimiz için bir kilo kadar et aldı. Era JETT ızgara, neden bunun adı JETT? Biraz ondan bahsedelim. Bunun en büyük özelliği hem altta hem üstte rezistansının olması. Bu eti veya sebzeyi veya her ne pişiriyorsak içerisinde pişirme süresini yarı yarıya düşürüyor. Bu ne anlama geliyor? Çevirmemize gerek yok. Bu bize zamandan tasarruf ettiriyor, elektrikten tasarruf ettiriyor.
Bize hızlı bir pişirme sunuyor. E, bu da zaman e, sorunu olan kişilerde, özellikle çalışan bayanlarda, yalnız e, olan beylerde, yemek pişirmesini bilmeyenler için, e, öğrenciler için çok iyi bir alternatif olabilir. Era JETT ile bir fırının yapabileceklerini daha kısa ve daha pratik bir sürede yapabilirsiniz. Siz sadece süreyi belirleyin, gerisini Era Jet'e bırakın. Otomatik zamanlayıcı ile size yiyeceklerin hazır olduğunu haber verecek ve kendisini kapatacaktır. Duydunuz Era'nın sesini. Era JETT ızgara bize ızgaramızın hazır olduğunu haber veriyor. Oo, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmışlar. Ama kızarmasının yanı sıra suyunu ve yumuşaklığını da korumuş bir durumda. Görünüyordur eminim. Gördüğünüz gibi Era JETT ızgarayla başında beklemeden sadece zaman ayarı yaparak bir öğünümüzü hazırlamış olduk. Arada bile yanına gelmemize gerek yok. Çünkü çevirmemize gerek yok. Yiyeceklerinizi yerleştirin, zamanı belirleyin. Siz salatayı yapıp sofrayı kurana kadar öğününüz hazır olsun. Era JETT ızgara kapaklı olduğundan dolayı içindeki ısı, ısıyı dışarıya vermez. Bu da ısının içeride eşit miktarda dağılarak ızgaraların besin değerini ve lezzetini kaybetmeden sağlıklı bir şekilde pişmesini sağlar. Buna artı olarak da etrafa herhangi bir yağ sıçramaz, mutfağımızda kirlenmez. Jetin iç yapısı geniş olduğundan beklenmedik misafirleriniz gelse bile sizi mutlu edecektir. Çünkü kolaylıkla ve kısa sürede misafirlerinizi ağırlamanıza yardımcı olacaktır. Kömürle, dumanla, ateşle uğraşmak yok. Balkonunuzda bile yapabilirsiniz. Gerçek mangal tadında yağsız ve lezzetli ızgaraları yiyerek sağlığınızı da korumuş olacaksınız. Yağsız etler, balıklar, sebzeler pişirerek hepimiz birer aşçı olabiliriz. Izgara yiyerek formda kalın, mangal yapmak için yazı beklemeyin. Kısaca diyoruz ki Era JETT ızgara ile ne ateşe gerek var ne de kömüre.